Yeniden merhaba. Bugün yine bir ilginç ürün inceleme videosuyla da karşınızdayım. Birazdan bahsedeceğim ürünü yaklaşık bir senedir, bir buçuk senedir görmediğim yabancı YouTuber kalmadı. Ama Türkiye'de satılan bir ürün değil, Amerika'ya gidince <laughs> ilk aldığım ürünlerden biri bu olmuştu. E, aldığımdan beri hiç kullanmadım. İlk defa beraber kullanacağız. Umarım işe yarar çünkü kimi videoda harika işe yarıyordu, kimi videoda rezalet oluyordu. Tamamen soru işareti, bilmiyorum yani becerebilecek miyim onu da bilmiyorum. Bugün hep beraber incelemesini yapacağımız ürün kaş kaşesi. Stamp diye geçiyor bu ama ben bunu Türkçe'ye direkt kaş kaşesi diye çevirirsem ve öyle başlık atarsam gülmekten ölür herhalde insanlar. Ee, şöyle bir ürün düşünün. üç saniyede kaşlarınızı mükemmel boyanmış hale getirmek için. Ee, kaşeler vardır ya, altta boyası olur. Üzerine süngerle gezdirirsiniz. Ondan sonra evrak vesaire kaşe vurursunuz. O, onu kaşlarımız için yapmışlar. Bu videoyu çekmeyen herhalde makyaj vlogger'ı yapmıyorlar yurt dışında. Amerika'ya gidince dayanamadım, görünce iki türünü aldım. Ürünün kutusu şu şekilde, küçücük bir şey. Ee, gene Uzak Doğu Kore ürünlerinden. Niye iki tane? İkisi de aynı renk ama şekli farklı. Herkesin kaşı standart olmadığı için bu ürünleri de standart yapmamışlar. Ee, şu arch dediğimiz kısım düz olanı var, daha kavisli olanı var. Ee, o yüzden ben kahverengi tonunda hem düz olanı hem kavisli olanı aldım. Şimdi aynaya baktığım zaman benimki ne tam düz ne tam kavisli. O yüzden hangisi olacak, içlerinden biri bana olacak mı hiçbir fikrim yok. Şöyle e, üzerinden şu kaş aparatlarını çıkarıyorsunuz. E, right left yazıyor. Right bu taraf. Heh. Şu şekilde. İçinde bir tane de şöyle kaş fırçası var. Ve ürünü açtığınız zaman bir aynası bir de pudrası var. Aslında bu direkt bayağı tozutan bir kaş e, pudrası gibi düşünebilirsiniz. Benim kaşım olacak mı? Rengi biraz tozutuyoruz bu arada. Rengi güzel, soğukmuş aslında. Başlayalım mı? Birinin şekli daha düz, birinin şekli daha kavisli. Ne yapayım? Yüzümün bir tarafına kavisli, bir tarafına düzü mü yapayım? Nasıl yapayım? Düzü mü yapayım, kavisli mi yapayım? Düzü mü yapayım, kavis, kavisli yapayım hadi. Şimdi. Ay! Bak heyecanlandım. Her tarafım pudra oldu. Tamam, iyiyiz. Kavisliyi yapacağım. Şu kaşımı ilk yapalım. Ee, right oluyor bu taraf. Evet. <laughs> Ürünü bastırıyorum. Ay dur. Heh. <laughs> Heh. Tamam, bayağı koyu oldu. Anneciğim. Ya denk getiremezsem. Tamam. Yapıyorum artık. Şimdi şöyle şöyle. Hafif benim ama bu benim için fazla uzun gibi. <laughs> Yapıyorum. Artık her şey için çok geç. Ay. Yanlış bir şeyler var bu işte. <laughs> Ah, çok kötü <laughs> gözüküyorum şu an. Ee, gerçek olamayacak kadar iyiydi zaten. Bu kimin kaşıdır ki? Benim kaşım da ince bir kaş değil yani. Ee, düzü bir deneyelim o zaman. Tamam. Düzün e, leftini aldım. Şu anda düşünüyorum acaba bu video fail oldu hiç yayınlamasam mı diye, bu nedir? Düzü alıp öbür kaşıma deneyeceğim. Nasıl da tozutuyor. Şunlar masaya dökülenlerden yani. Aynamı aldım. Ay, çok aynaya ihtiyacım var. Çok güzel bir sonuç olduğu için. Hmm. Tamam. Hangisi daha kötü oldu bilmiyorum şu anda. Ama rengi tuttu. Rengi iyiymiş yani. Benim silmem lazım bunları. Aslında şurayı şöyle yapsam. Hı. Monitörden bakıyorum kendime de. Şöyle bir şey deneyelim. İçinden çıkan şu fırçayla doldurmayı deneyeyim. Bakayım kaş pudrası olarak nasıl. Kaş pudrası olarak ay çok kötü gözüküyorum. Yok, bana siyah saç falan gitmezmiş ya. Ay anneciğim. Düz olan sanki daha iyi oldu ama gene de. Acaba bundan sonra kaşlarımı biraz daha koyu mu boyasam? Ay rengini çok beğendim ben.
Şu düz olanda bir umut var yani. Şu taraf, şuranın şu bölgeyi, sol kaşımın şu bölgesini beğendim. Öbürü zaten komedi gibi oldu. Şu tarafıyla ne yapıyoruz? Şöyle mi yapıyoruz? Ha, içini dolduruyor bu da. Tamam, o da olur. İçine bir tarak koyamadınız mı içine? Ama yani o kadar şey ki taradıkça yukarı çıkıyor. Anneciğim bayan kaş oldu. <laughs> Asya'nın en popüler kaşı diyor. Ay burada bu kadar kıllı bir Asyalı bilmiyorum. <laughs> Ee, şu kaşımı gene de beğendim. Kavisli bana yaramadı ama sanki şu kaşım fena olmadı. Yabancı birine bakıyormuşum gibi geliyor şu anda. Toparlaması üç saniyeden uzun sürdü. Onu söyleyebilirim ama bir kere altı gram kaş ürününü beş senede falan bitiririm herhalde. Bir de aynısını aynı renkten iki tane aldım. Ee, kavisli olan ı-ı, çok uzun kaldı benim kaş yapım için. Ama düz olanın kuyruğunu ayarlayabilirsem, kesip biçersem düz, düz olanı kullanılmayacak gibi değil. Enteresan ama ben pudranın rengini beğendim. Şu kaşlarla kendime bakamıyorum. Sanki kendime değil başka birine bakıyormuşum gibi geliyor. Bir ürün inceleme videosunun sonuna geldik. Kaş kaşeleriyle ilgili ne düşünüyorum? Bir kere üç saniye falan yok yani. Toparlaması, silmesi daha uzun sürüyor. Eğer kaşınızla hani kaşenin biçimi yüzde yüz oturuyorsa o zaman bir umut kullanılabilir. Ama şu şekilde benim kaşlarım bu ikisinin arası. O yüzden derdime yüzde yüz çare ikisi de olmadı. Ama ton güzelmiş. Kumralsanız falan ee, güzel. Çok tozutuyor yalnız. Ve tozun da ben çok böyle waterproof, suya dayanıklı, tere dayanıklı olduğunu pek sanmıyorum. Çünkü taradığım zaman bile üst taraflara hemen böyle çizgi çizgi çıkıyor. Biraz bu ürün bana şey gibi geldi. Vloggerların video hazırlaması, ürünü denemeleri vesaire öyle popülerlik kazanmış. Çok işlevsel olmayan bir ürünmüş gibi geldi. Ama ben bunu normal fırçayla böyle birazcık kaşımı daha koyu doldurmak için kullanacağım. Ee, belki üzerine şeffaf bir kaş rimeliyle sabitleyebilirim. Öyle denemek lazım. E, çok da ucuz sayılmaz. yedi sekiz dolardı. Ben böyle enteresan ürünleri bulunca Amerika'da topladım tabii ama hani ay kendime bakamıyorum. Hadi ben gideyim. <laughs> Şu kaşları temizleyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.